Belediye Başkanım, çok kıymetli protokol üyeleri, bugün Sivas Alışveriş Günlerinin açılışını yapacağız. Ben öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. seksen bir il içerisinde en şanslı birlik başkanlarından biriyim. Çünkü esnaf dostu bir valimiz, esnaf dostu bir belediye başkanımız ve her zaman bizlere yardımcı olan bürokrasiyle çalışmak gerçekten keyifli. Ben birincisini yaptığımız bu Sivas Alışveriş Günlerinin inşallah daha da ilerleyerek daha güzel bir şekilde organize etmeye devam edeceğiz. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugünün hem esnafımıza hem halkımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bilmediğimiz, tanımadığımız bazı kişiler doğru dürüst izin de yok, gelip kendi kafalarına göre buralarda fuar açmak istediler. Biz geldiğimiz ilk günden itibaren dedik ki Sivas esnafımızın yanında yer alacağız dedik. Bunlara izin vermedik. Bundan sonraki süreç içerisinde de izin vermeyeceğiz. Kıymetli hemşerilerimden de gelip alışveriş yapmasını da temenni ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sivas Alışveriş Günleri şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bu projeden maksat tabii ki öncelikle şehrimizin bu yaz günlerinde, gurbetçilerimizin akın ettiği bu günlerde şehrimize, şehrimiz meydanında bir hareketlilik sağlamak, yerel esnafımıza Sivaslıların sahip çıkmasını sağlamak ve esnaflarımızın marka ürünlerini vatandaşımıza, Sivaslılara tanıtmasına fırsat vermek şeklinde bu projenin amacını özetleyebilirim. on gün boyunca inşallah Sivaslılar burada buluşacaklar, hem alışveriş yapacaklar, hem böylece dediğim gibi şehrimiz bir hareketlilik kazanmış olacak. Ben tekrar şehrimiz için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tüm esnaflarımızı buraya gelip buradan alışveriş yapmaya davet ediyorum ve tüm Sivaslılara hayırlı alışverişler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel âkıbetul muttaqine ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Kusurlarımızı, kusurlarımızı mağfiret eyle. Fatiha.
Merhaba, çok teşekkür ederim. Öncelikle Vatan elli sekiz ailesine teşekkürlerimi sunuyorum. Burada tabii Sivaslı esnaf kardeşlerimizin bir arada böyle güzel bir etkinlik yapması bizleri çok mutlu etti. Sivas Belediyesi olarak hep ifade ediyoruz esnaf kardeşlerimizin yanında olacağımızı. İlk geldiğimiz günden itibaren de öncelikle esnafımızı koruyucu tedbirler aldık. Belki sosyal medyada karşınıza gelmiştir. Özellikle şehir dışından bazı organizasyon firmaları şehrimize gelerek burada etkinlik yapmak istediler. Baktık ki bu durum en çok Sivas'ın kendi esnafına zarar veriyor. Hatta bir şey daha fark ettik. Ürünlerin çok kalitesiz olduğunu da fark ettik. Bunun üzerine dedik ki biz bunlara izin vermeyeceğiz. İki organizasyon yapılmak istendi, ikisine de izin vermedik. Bunların dışında belediye olarak bundan sonraki süreçte dedik ki kesinlikle esnafımıza sahip çıkacağız. Alışverişlerimizi belediyemizin özellikle yapmış olduğu alışverişleri esnafımıza birlikte yapacağız. Böylece Sivas esnafını koruyucu, sahip çıkıcı bir anlayışla ortaya koyduk. Bu etkinlikle ilgili de e, oda başkanı bizleri ziyaret etmeye gelmişti. Dedim ki bir, Sivas'ın esnafı olacak. İki, standlar ucuz olacak. Üç dedim, esnaflar dönüşümlü olarak standlarda yer alsın dedim. Yani program süresince hep aynı esnaflarda olmasın. Bir sirkülasyon da gerçekleşsin. Bunları da gerçekleştirirseniz çok iyi olur dedim. Arkadaşlar da bu şekilde düşündüklerini ifade ettiler. Şu an itibariyle de gerçekten çok kalabalık. Bu kalabalıkta böyle görmek de bizi mutlu etti. Ama şimdi ben standları gezdim. Standlara bakıyorum, standlarda fiyatlar gayet ucuz. Hatta esnaf kardeşlerimize dedim ki yani fiyatlar çok ucuz.
Onlar da ifade ettiler. Gerçekten çok ucuz fiyatlarda. Ben sizin huzurunuzda tüm Sivaslı hemşerilerimi Sivas Alışveriş Günlerine davet ediyorum. Emeği geçen oda başkanımıza, tüm esnaf kardeşlerimize de ben hepsine teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, Sayın Başkanım, ilgili birimleriniz buradaki fiyat denetimi yapıyordur kesinlikle, değil mi?
Tabii ki. Zabıtamız sürekli burada. Arkadaşlarımız da sürekli denetimlerini gerçekleştiriyorlar. Biz gerekli her türlü tedbiri de alacağız, önlemimizi de alacağız. Sivas esnafının yanındayız. Belediye olarak.
Bu bağlama Sivaslı vatandaşın da yanındasınız değil mi efendim? Aynen.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim efendim. Saygılar sunuyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhaba, benim ismim Mehmet Surhay. Ee, burada gayet çok güzel şeyler var. Sivasspor formasından tutun taraklar falan gayet güzel şeyler var.
Her şey var. Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar da gayet uygun. Bu orijinal formaları dört yüz altmış sekiz liraya falan satıyorlar. Bence öneririm.
Nerede yaşıyorsunuz siz?
Ben İstanbul'da yaşıyorum ama buralıyım.
İstanbul, İstanbul'da yaşıyorsunuz ama buralısınız. Evet. Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhabalar, adım Ali Sina benim de. Geldik az önce arkadaşlarıma, ben de İstanbul'da yaşıyorum, Sivaslıyım. Fuara geldik, Sivasspor formaları veren var, bayağı ucuz, güzel şey.
Ucuz. E, tabii sizler iyi bir taraftarsınız.
Evet.
Hep de Sivaslısınız. Böyle ulusal takımları tutmuyorsunuz, büyük takımları. Bir eleştiriniz var mı veya övgünüz var mı? Sivasspor.
Valla geçen sene iyiydi yine ama e, gir, herhangi bir lige giremedi. Bu sene daha iyi şampiyonluk bekleriz yani.
Evet. Siz ne diyeceksiniz?
Valla ben şans diliyorum. İnşallah bu sene şampiyon olur.
Çok teşekkür ederim. Sivas'a hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldiniz. İyi günler çocuklar.
Hoş bulduk.
Türküler söyleriz, halaylar çekeriz. Sevdik mi severiz kardeş, Sivaslıyız biz. Türküler söyleriz,
Ee, burada kozmetik ürünleri satıyoruz. Ee, herkesi bekliyoruz.
Evet. Fiyatlar nasıl?
Fiyatlarımız genel olarak uygun tutmaya çalıştık tabii ki de. Ee, ama yine de çok da şey diyemem yani çok uygun da diyemem.
Fiyat diyemezsiniz.
Evet.
Ama yine e, gelin yapacaksınız.
Tabii ki biz elimizden geldiğince en uygun şekilde.
Tabii.
Abi de en uygun diyor fiyatlar.
Evet, evet.
<laughs> Hepinizi bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
İyi satışlar. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim. Elimizden geldiğince çocuklara ortopedik, rahat, yerli üretim ayakkabılar satmaya çalışıyoruz. Fiyatlarımız gayet makul. Güzel bir yoğun bilgi var. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Umarım her şey
Tabii e, Sivas Belediyesi'nin denetimi var. Biraz evvel de konuştuk.
Evet.
Bir de e, aşırı kar yok. Bizim Sivas esnafı çok dürüsttür.
Tabii, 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 tabii.
Bizim, değil mi efendim?
Kesinlikle efendim. Hani ekstra bir kar amacı gütmeden Sivas Belediyesi'nin e, kuralları üzerinden gerekli şekilde elimizden geldiğince güzel bir şekilde satışımızı yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Nasıl, hoşunuza gitti mi bura?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, evet. beş yıldız on numara bir yer oldu.
Evet. Nerelisiniz siz?
Geçen seferden daha iyi oldu yani.
<coughs> Nerelisiniz?
Afrikalıyız biz.
Afrikalısın.
Evet.
Seni tanıyalım.
Senin ismin ne?
İbrahim.
İbrahim. İbrahim, hoşuna gitti mi buralar?
Güzel mi?
Güzel.
Güzel. Nasıl formalarda satış?
Ee, şu an beklenenin biraz altında açıkçası. Ee, tabii ilk gün olduğu için biraz daha gündüz vakitleri sıcak.
Ama ilk gün olduğu için değil mi?
Şimdi yeni yeni kalabalıklaştı.
Evet. Daha bir gün açıldı.
Umarım, aynen, umarım daha güzel olacak.
Fiyatlar uygun sanıyorum.
Ee, eski sezonlarda indirim var. Yeni sezonlarda sabit mağazayla aynı fiyat ama eski sezonlarda indirim var.
Evet.
Fuarımız maşallah dolu dolu geçiyor. Galiba bu sene ilki gerçekleştiriyor bu fuarın. Yani hamdolsun ilk gün olmasına rağmen bayağı bir yoğun. Aynı zamanda deminler bir e, söze değindiniz. Pastırma ve sucuk. Pastırma ve sucuğu yapan Sivas'tır. Türkiye'nin pastırma ve sucuğunu yapan Sivas'tır. seksen bir ilde bu işle uğraşan kim varsa kesinlikle ustabaşı bizim Sivaslıdır.
Peki.
Fiyatlarımız yani şu an şubemizde neyse zaten bizim Sivas'ımızda ucuz. Yani pastırma bin lira. Şu an ben seksen bir ile gönderim yapıyorum mesela. Buradan toptancıyım aynı zamanda. Yani bin liraya verdiğim ürünü orada bin yedi yüze satıyorlar. Mesela sucuğun kilosu şu an altı yüz yedi yüz lira. Bizim Sivas'ta sadece dört yüz elli T L sucuk. Yani fuar alanında da aynı fiyat, şubeme de git aynı fiyat şu an.
Peki şimdi bu alışveriş merkezi yapıldı ya, belediyemizin çok sıkı bir denetimi var. Ona tabisiniz değil mi?
Aynen ona tabiriz. Aynı zamanda bugün de burayı denetledi belediye. Yani gerek zabıtalarıyla olsun gerek sağlık müdürlüğüne olsun burayı denetlediler. Ayrıca onlara teşekkür ediyoruz.
Biz Vatan elli sekiz olarak bir öneride bulunsak elli lira veya yüz lira ikramda bulunma sözünü alabilir miyiz veya
Vatan elli sekiz dinleyicilere sözüm olsun. Sucuk dört yüz elli ise dört yüz yirmi beş T L. Buradan izledik geldik diyenlere. dört yüz yirmi beş T L sucuk.
evet.
Onu da buradan sözünü vereyim ben.
Peki pastırma
Pastırma dokuz yüz elli T L.
söz,
Söz.
iyi satışlar. Kendine iyi bak.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlarımız e, kolot peynirlerimiz var mesela üç yüz elli lira. E, mıhlamalık peynirimiz var. O da üç yüz elli. Eski kaşarımız var dört yüz lira. Tereyağımız var dört yüz. Tulumlarımız var. Peynirlerimiz var. Çeşitlerimiz bol.
Efendim belediyenin denetimi çok sıkı. Ona göre ayağınızı denk alın.
Evet. Az önce geldiler Serdar.
Sivas, Sivas bakın ayağınızı denk alın. Sivas Belediyesi çok yoğun bir şekilde Sivas Belediye Zabıtası çalışıyor.
Aynen.
Sakın ha sakın fazla fahiş fiyata mal satmayın.
Yok yok. Neyse.
Biz bunu Vatan elli sekiz olarak televizyonda yayınlayacağız. Siz de kendinize söz verin, sizin ağzınızdan duyalım.
Tamam söz. Gelsinler, biz yardımcı olacağız. Gelsinler söz.
Ama yani fiyatları söz mü efendim?
Fiyatlara indirim yapacağım, gelsinler. Söz veriyorum söz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Size teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar, sağ olun.
Hayırlı işler. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bir de bu standa geldik. Burada fındık var. Bir de zarabalı var. Bu arkadaşla konuşurken onun da kendinin zarar, zararlı olduğunu söyledi. Merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Biraz yaklaşın isterseniz.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz efendim.
Siz de hoş geldiniz. Hemşerim iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Şimdi fındığı gördük, şaşırdık. Fındık nerenin?
Evet, fındık Adapazarı'nın, ceviz Adapazarı'nın, bal Zara'da.
Zara, naralı, siz nerelisiniz?
Ben Zaralıyım efendim. Evet.
Zara, Zara'da mı yaşıyorsunuz?
Ben üç ay Zara'dayım, dokuz ay İstanbul'dayım.
Aynı sektörde çalışıyorsunuz.
Bu ürünlerin, evet, bal ve bu ceviz, bu fındık
İnsanlara otuz, kırk, elli lira civarında indirim yapmayı sözünü verir misiniz?
Veririz efendim, veririz.
Söz mü?
Kesinlikle söz. Zararlara e, yüzde yirmi indirim <laughs> yaparım özellikle zararlara.
Ama Sivas'ta da yüzde on beş.
Sivaslara yüzde on beş, evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Biz tekrar Vatan elli sekiz olarak geleceğiz yanınıza.
İlginiz alakanız. Çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Afiyet olsun. Simit mi yiyorsun?
Hı hı.
Neyi beğendin burada en çok?
Ben Türkiye'yi çok seviyorum.
Kimi?
Türkiye'yi çok seviyorum.
Türkiye'yi çok. Aferin sen. Sizi tanıyalım efendim.
Üç tane çocuğum var. Benim ismim Meryem Akgül. Yurt dışında kalıyoruz.
Çok güzel.
Al- Sivaslıyız.
Sivaslısınız. Çok güzel.
Almanya'da kalıyoruz. Aynen. Tatilimi, tatile geldik vatan, vatanımıza.
Çok güzel. Evet, çok güzel. Beğendiniz Sivas'ı.
Evet, biz her sene geliyoruz.
Öyle mi? Ne güzel.
Sivas'a gelmeden yapamıyoruz.
Çok güzel.
Ne güzel. İsmim Yusuf Akgül.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Böyle röportaj yapıyoruz. Bizim derdimiz, şeyimiz, e, amacımız, her şeyimiz Sivas.
Ne güzel. E, bizim de öyle.
Sivaslıyız, evet.
Bizim de öyle.
Sivas'ın içinde misiniz?
Gurbetçiyiz.
Evet.
Sivas'ın içindeniz.
Çok
Aslında Yıldızeli'nin Aşağıkeçi köyündeniz de Sivas'ın içinde kalıyoruz.
çok güzel.
Evet.
Nasıl değerlendirme Sivas'a hep her yıl hanımefendi söyledi, gidip geliyor musunuz? Bir değişme var mı?
Sivas'a her sene.
Evet.
Yani Sivas'ımızı görmeden olmuyor ki. Şimdi şöyle bir şey var.
Da olsa geliyoruz.
Şöyle bir şey var.
Yani.
Şöyle bir şey var. Biz şimdi yetişkin olduk. Çok şükür babamız, annemiz getirdi götürdü bizi. Biz de kendi bu gördüklerimizi evlatlarımıza götürmemiz, göster, uşaklara evet göstermemiz lazım ki onlar da memleketini bilsin, vatanını bilsin, halkını bilsin, şehrini bilsin.
Kuşaklar arası, evet, geçmesi, evet. Ay çok güzel. Çok çok.
Bu etkinliği yani senelerdir gezip dolaşıyoruz. İlk defa böyle bir şeye rastladık. Çok memnunuz.
Fiyatlar da uygun değil mi?
Fiyatlar genel olarak evet uygun Ee, ve gençleri bilgilendirmek amaçlı olarak çok güzel bir etkinlik. Devamlarını bekliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek, ben teşekkür ederim.
Katip arzu halım yaz yara böyle, güzel me, güzel me. Kul olayım kalem tutan ellere, Katip arzu halım yaz yara böyle. Şekerlere zeyin şirin dillere, Katip arzu halım yaz yara böyle, güzel me, Tabibime, güzelime. Şekerlere zeyim şirin dillere, katip arzu halım yaz yara böyle güzelime, tabibime.
Sivaslılar eğleniyor. Gerçekten de çok güzel standlar açıldı. Fiyatlar çok uygun. Ve emeği geçenlere en başta çok teşekkür ediyorum. Merhaba.
Merhabalar, ben teşekkür ediyorum.
Et, etkinlik çok güzel.
Evet. Tabii şimdi birincisini yapıyoruz. Sivas Alışveriş Günleri diye. İnşallah bunu geleneksel hale getireceğiz. Öncelikle burada sadece esnaf sanatkarımız iş yapsın, para kazansın değil bizim derdimiz. Aynı zamanda gurbetten sılaya gelen e, hemşerilerimizi de bir farkındalık oluşturmak, onların da eğleneceği bir e, ortam oluşturmak için Sivas Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği olarak harekete geçtik. Ben tabii bize destek olan esnaf dostu valimize teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza, siyasilerimize gerçekten çok güzel oldu. Ee, Türkiye'ye örnek olacak bir e, etkinlik oluyor. O anlamda emeğe geçen arkadaşlarımın hepsine de teşekkür ediyorum.
Evet. Efendim çok yoğun bir katılım var.
Evet.
Aynı zamanda da e, çok yoğun da bir denetim var Sivas Belediyesi nezdinde. Zabıta Müdürlüğümüz.
Evet.
Fiyatlar uygun. Zaten belediye başkanımız bir açıklamada bulundu bize Vatan elli sekize. E, fiyat kontrolü en başta. Ürünün kalitesi de e, en başta olarak şey yaptı.
Evet.
Sıkı bir denetim var.
Doğru.
E, bu bağlamda siz ne diyeceksiniz?
Şöyle, biz zaten Sivas'ta e, Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği olarak çok e, sık ele, eledik. Yani esnafımızla da özellikle görüştük. Gerçek indirimler yapılmasını. E, burada şunu söyleyebilirim. Sivas esnaf sanatkarı enflasyona savaş açtı.
Evet.
Ben şunu ifade edeyim. E, şu an Sivas'ta Esnaf Teşkilatı'nda gerçekten çok büyük bir uyum var. Ben özellikle merkez oda başkanlarımın tamamına, ilçelerdeki oda başkanlarımın tamamına teşekkür ediyorum. Çok uyumlu bir şekilde çalışıyoruz. İşte bugün burada Gürün'den gelenler var, Suşehri'nden gelenler var. Diğer ilçelerden de e, standlar.
Başka illerden de gelenler var.
E, başka il çok yok. İl, e, ilden değil, ilçelerden gelenler var. E, gerçekten güzel oldu. Ben bütün oda başkanlarıma, esnaf teşkilatıma teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kıymetli SESOB Başkanımızı Hakan Demirgil'e ve oda başkanlarımızı da halaya davet ediyoruz.
İki kız giderdiler boylarına kurban, ben vurgulan bir güne huylarına heyran. Ben vurgulan bir güne huylarına heyran. Çayır çimlendirir, eyle bir yar sen içeme, dilsizi dillendirir, su gelir millendirir. Çayır çimlendirir, eyle bir yar sen içeme, dilsizi dillendirir. Heyecanlı, heyecanlı.
Sivas'ta en güzel arkadaşımız burada. Merhaba Levent.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyiyim valla, sen nasılsın?
Bu eğlenceyi beğendin mi?
Beğendim abi.
Peki başkanla halay çekecek misin?
Çekeceğiz.
Peki başka ne istiyorsun Levent Sivas'ta eğlenmek?
El, ele, ele dağını çalacağım. Ele dağını çalacağım. Tamam.
Sivas'a bir mesajın var mı?
Bak.
Ne söyleyeceksin?
Ele dağını söyleyeceğim.
Erik Dalı'nı.
He he.
Oynaya, hadi bir oyna da seyredelim hadi.
Tamam.
Oyna.
Kalesi var enginden, su kaynar her yerinden. Kalesi var enginden, su kaynar her yerinden. Çok da güzeller çıkar Bezirci mahallesinden. Çok da güzeller çıkar Bezirci mahallesinden. Öpe eskide yarı sen sen. Vay vay. Heyecanlı. Altını bozdurayım, eli de yarim eli, gerdana dizdireyim, eskide yarim hani. İpek mendildeysen eli de yarim eli, gerdana dizdireyim, eskide yarim.